Basit bir kelime değil. La ilahe illallah demekle bunu dememek neye mal oluyor? Bu kelimenin varlığı insanı Müslüman yapıyor. Ve bu kelimenin yokluğu insanı kafir yapıyor. Bu kelimenin varlığı insanı cennet sahibi yapıyor. Ve bu kelimenin yokluğu insanı ebedi cehenneme sürüklüyor. Basit bir kelime değil. Bir söz ne çıkacak bir cümlelik yarım nefese söylediğiniz bir telaffuz ama cennet bedeli ya da cehennem nedeni. Ve bu kelimeyi söylemek insanı tertemiz yapıyor, tahir yapıyor, pırıl pırıl yapıyor. Ve bu kelimeden mahrum olmak insanı necis yapıyor, pis yapıyor, iğrenç yapıyor. Mahlukatın en adisi haline getiriyor kelimeden mahrum olmak. Ya da bu kelimenin varlığı Allah'ın rızasına uygun hale getiriyor tavırlarımızı, hayatımızı. Yokluğu ise, mahrumiyeti ise gazabına neden oluyor. Bu kelimeyi söyleyince haram olan ilişkiler helale dönüşüyor. Müslüman bir aile kurabiliyorsunuz. Eşinizin eşi oluyorsunuz. Bu kelime vardır diye. Ve bu kelime olmadığı zaman ilişkilerin tamamı harama dönüşüyor. Nikah birlikteliğiniz kalmıyor. Bu kelime var, varis oluyorsunuz. Bu kelime yok, mirastan mahrum oluyorsunuz. Küfür mirastan mahrumiyettir çünkü. Kelimenin varlığı sahip kılıyor ya da mahrum kılıyor. Bu kelimenin varlığı bir hayvanın kesilmesi sırasında hayvanın etinin yenmesini helal kılıyor. Bu kelimenin yokluğu istediğiniz kadar hijyenik, istediğiniz kadar pastörize yapın. Bu mümkün değil, o hayvan necistir. Kelimenin gizemi budur. La ilahe illallah dedi diye telaffuz mu? Ne telaffuzu? Cennet herkese geniş, herkes girebilir. Elbette o değil. Ama la ilahe illallah'ı telaffuz eden değil. Kelimenin gizemi sözünde değil ki. Telefona yükleyin. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar milyon kere bu cümleyi söyler. Ne anlar telefon bunu söylemekle? Eğer söylediğiniz bu kelime sadece nakarattan ibaretse bu kelimenin tayyip olma özelliği yok ki. Sadece telaffuz ettiniz. Şiirlere konu oldunuz. Ezgilere, marşlarınıza sadece slogan yaptınız. Başka bir anlamı yok ki. Oysa bu kelime öyle değildi. Bu kelime değişimi sağlayan bir kelimeydi. Hatırlıyor musunuz? Allah Resulü ile pazarlık yapmaya giden müşrik kompedanları, ileri gelenleri, aristokratları peygamberle pazarlık yaparken ne söylediler? Ya ne söylüyorsan söyle, biz söyleyelim, hazırız. Allah, Allah Resulü dinledi onları. Konuştular, konuştular. İşin özü buydu. Kadın teklif ettiler, para teklif ettiler, makam, mevki, şu bu. Allah Resulü onlara dedi ki, ben sizi bir tek kelimeye çağırıyorum. Koro halinde dediler ki giden heyet, biz bir değil, binlerce kelime söyleme hazırız, söyle. Allah Resulü dedi ki, ben sizi sadece La ilahe illallah demeye çağırıyorum.
Kafalarını elleri arasına aldılar, kulaklarını tıkayıp kaçtılar. İlginç miydi? Ne kadar ilginç. Bu cümleyi söyle, problem bitecek. Bu cümleyi söyle, mesele bitecek. Niye söyletemedi Allah Resulü? Niye söylemedi? Çünkü buna çağrıda bulunan peygamber de bu cümlenin anlamını biliyordu. O müşrikler de bu cümlenin anlamını biliyorlardı. Sadece laf olsun diye değil ki. Bizimkiler birinin Müslüman olmasını sağlamak adına, formaliteyi sağlamak adına zorla karşıdaki adamın kadınla ya da erkekle evlenmesini sağlamak adına merasim düzeni, İslam'a girecek. Adam la telaffuz ediyor, heceliyor, la ilahe ilahe illallah illallah telaffuz edemiyor. Söyletme bunu, zorlamaya, bununla Müslüman olunmaz ya. Bu cümleyi söylemek adam Müslüman yapmaz. Bu cümleyi yaşamak adamı Müslüman yapar. O yüzden kelimenin lafızlarında bu ne biçim gizem ki evliliği ortadan kaldırıyor veya meşru kılıyor. Bu ne biçim cümle ki cennete hak etmenize veya cehenneme neden oluyor. Bu ne biçim cümle böyle? Sadece telaffuza ibaret olabilir mi? Müşriklerin söylemek istemediği, aynı zamanda söylenmesine de tahammül edemediği lafız olabilir mi sadece? On defa söyle, ne söylersen söyle denebilirdi. Benim aklıma şu geliyor. Müslümanların bugün buna benzer telaffuzları niye kimseyi rahatsız etmiyor? Herkes razı mı? Herkes muvahhid Müslüman mı? Herkes tam Allah'ın dininin merkezinde mi gerçekten? Kusura bakmayın. Söyleyende de problem var, dinleyende de problem var. Birlikte değerlendirmek durumundayız. Okunan ezanlar ne anlam ifade ediyor birileri için? Sadece gürültü mü? Sadece fonetik mi, ses mi? Sadece bir makam mı? Sadece kafayı sallama nedeni mi? Yoksa bir çağrı mıdır? Niye Mekke'de ezan okunmasına müsaade edilmeliydi ki acaba? Sadece bir telaffuzdan ibaret olabilir mi bu? Onun için burada kelime-i tayyibe dediğimiz zaman la ilahe illallah'ın lafzı değil sadece. La ilahe illallah'ın lafzıyla bunu yapmaya çalışırsanız emin olun Allah'ın bu kelimesine hakaret etmiş olursunuz. En basit ifadeyle küçümsemiş olursunuz. Kaç tane tevhid, kaç tane tesbih, kaç tane salavat uzatabilirsiniz? Kaç tane hatim? Bunlar önemli değil ya. Nasıl tesbih ediyorsunuz? O önemli. Nasıl tevhid yapıyorsunuz? Bu önemli. Ve nasıl salavat yapıyorsunuz? Bu önemli. Allahümme salli ala Muhammed dediniz. Tesbihmatik, zikirmatik, otobüste, yolda giderken tık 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 sayıyorsunuz. Sayıyorlar. Görüyoruz her zaman için. Allah muhafaza. Şu işe bak ya. Gırgır, şamata. Ne olur yani bin tane tamamlasa, e çünkü söz vermiş, bin tane tamamlanması lazım. Tık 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 bin tane tamamlandı. Nereye gidecek bu? Kargoyla Medine'ye.
Bu mu iş yani? Bu din mi? Allah Resulüne destek yok. Allah Resulü'nün önerdiği hayatın hiç görüntüsü yok. Çarşımız, pazarımız Müslümanca bir hayata benzemiyor. Ve sonra diyoruz peygambere salavat getiriyor. Hadi bin salavat benden. Benden de yüz salavat. İhale. Böyle şey olabilir mi ya? Diyeceksiniz yani yapsınlar ne olacak? Zararı mı var tabii? Evet, çok zarar var gerçekten. İnsanlar din yaşadığını zannediyor. İnsanlar din yaşadığını zannediyor. Buna engel olmak durumundayız. Basit bir şey değil bakınız. Yaşadığının, yaptığının din olduğunu zannetmesi, kanaat haline getirmesi kadar kötü bir şey yok. Hiç olmasa yaptığının din olmadığını bilse daha müstakim, daha istikametli bir din yaşar. O gaz veriyor, bu dolmuşa veriyor, o hocalar dinleme, bunlar zaten şudur budur. Kardeşim sayıyla alakalı olmaz bu. Ya niye bu müşrikler bir tane kelimenin söylenmesine tahammül etmediler? Müşriklerin öyle ileri gelenleri, modern dönemin çağdaş firavunları senin la ilahe illallah'ından niye bu kadar rahatsız olmuyorlar ki? O anlamda kelime-i tayyibe budur. Kök sağlam, yerde sabit, ürün bol, yansıması fazla, getirisi fazla ve alabildiğine de yüce ve yüce yüksek. Kelime-i tayyibe bu.